Sarp Bey.
Diğerleri çok sıkıcı.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Sarp Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Kendini çek, beni değil.
Ha, tamam. Evet. Ya. Ne oluyor? Evet.
Diğerleri çok sıkıcı, ondan geldim ya.
Sandalyeni çek bari.
Ne?
Ya illa ben az önceki canlı yayında yemek yenmesin diye bari arka planda.
Ya ne var abi, bir dakika ya.
Ayıp abi, ayıp. Belki yiyen var, yiyemeyen var. Otur.
Ya sanki yediğimiz...
Otur. Evet arkadaşlar, Sarp Suite adlı oyuna girdi.
Girdim.
Girdi, katıldı. Oyunumuz başlıyor. 24'ü ve 25'inde oynuyoruz.
24'ünde Trump'ta oynuyoruz.
Oynuyoruz.
25'inde Özgürlük Parkı'nda oynuyoruz.
25'inde Söğütlü Çeşme Özgürlük Parkı'nda oynuyoruz. Söğütlü Çeşme değil orası. Selam Çeşme.
Selami Çeşme, Söğütlü Çeşme daha şeye yakın.
Bilet alanları, bir tane bilet alanı yayına alalım mı şu an bilet alanı?
Yalan söyleyecek.
<laughs> Hayır, gönderecek bize. Bana DM atacak.
Bileti alıp bize gönderir. <laughs>
Beni bileti atıp bana DM atacak şu anda. Onlar gelene kadar.
Tamam.
Vallahi. Vallahi lan. Böyle de bir çılgınlık.
Tamam, hadi bakalım. Hadi be.
Hadi bakalım. En az iki kişi.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> En az iki kişilik bilet.
Harika. Şimdi size az önce Melis'in yediği yemekten kalan harika tatlıyı.
<laughs> Tulum baba. Tulum baba. Tulum baba.
<laughs> Tulum baba.
Tulum baba tatlısı. Arkadaşlar hello, hi.
Ha, yeah, okay.
Yeah. Çok yabancı takipçim var anladığım kadarıyla.
Doğrudur.
Çünkü şey mi?
Çünkü international.
Global bir oyuncu olduğun için uluslararası almadık. Alabilirsiniz. Alabilirsiniz. Şu anda alabilirsiniz.
Hı hı.
Biletix'e girerek Suite adlı oyuna 24 ya da 25 Eylül'e bilet alabilirsiniz.
Hı hı.
Hı hı. Bilet alırsanız ve bilet aldığınızı DM'den Melis İşten'e yollarsanız ya da beni takip eder.
Kardeşim de.
<laughs> Senin DM'ne bakamam ki şu an buradan. Nasıl bakayım?
Doğru. Ben de bakamıyorum zaten DM'lerime.
Bana nasıl? Sen de... Aa, gerçekten mi? Aa, çok yazık.
Evet. Ha, bilmiyorum.
Yani.
Çok ilgilendirmiyor.
Doğru, pardon. Antalya'ya selamlar. İyi akşamlar.
<laughs> Keşke Antalya'ya gitsek hemen.
Antalya'ya da geleceğimiz bir turnemiz olacak.
%100'dür. Evet.
Kesinlikledir.
Birileri geliyor çünkü sesleri geldi. Bu kadar gürültülü anca bizimkiler olur.
Evet. Evet. Şimdi onlar da yayına katılırlar.
Hı hı.
1167 kişi var yayında.
Tamam.
Organizatör mü yazıyor Sarp senin şeyinde? <laughs> Yok, bu canlı yayın organizatörü.
<laughs> Hayır.
Evet, diğer oyuncu arkadaşlarımız da geldi.
Bravo.
Bravo!
Bravo.
Bravo! Herkes yayına geldi. Evet arkadaşlar, yayını almamız için tek bir sebep var. Şu anda yayın bitene kadar
Ama herkesin gelmesi önemli değil. Farkındaysanız ben geldim.
Begüm geldi, Tolga
Yani evet,
Arkadaşlar ben
geldi.
nasılsınız gençler?
soğan yedim ama.
Çiğ köfte yedik, ayıptır söylemesi.
Afiyet olsun.
Bana getirdiniz mi?
Ama sen döner yedin.
Melis yeter be kardeşim.
Arkadaşlar şu anda Melis İşiten hesabı, Melis İşiten hesabına şu anda aldığı bileti yollayanı yayına alıyoruz.
Bravo.
Oha.
Gerçekten alsa bile. Şu an bilet alan biri.
<laughs> Gerçekten az sevgili diyemezsin canlı yayında. <laughs>
<laughs> Ama şu anda yani bunun için almazlar diye düşünüyorum. Yani kendi kendime oynadığım bir şey olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Kendi kendime oynadım.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta bak.
Bana bana eller
Aa, Sarp'ın hesabı mı bu?
Sarp'ın hesabı bu.
Merhabalar.
Aa, ben niye Melis'in hesabındanmış gibi <laughs> davrandım peki az önce?
Ne farkımız var ki?
Ama hayır, bizim hayır.
Hepsi Instagram değil mi?
Yani direkt mesaj kutumda bilet yok.
Hayır, biz Melis'in hesabından canlı yayın çok yaptığımız için
Açıyoruz hep.
Ha, alışıkmışım gibi oldu.
evet, onlar bana alışıklar. Şimdi senin
Ha.
Ya.
takipçilerin bana alışık olmayabilirler.
Benimkiler ikinize de alışık değiller.
Şöyle bir o zaman tanıtayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Begüm Öner, Begüm Öner, Melis İşiten.
<laughs> Çok iğrenç.
Biz şey yapıyoruz biliyor musun? Her kuliste canlı yayın açıyoruz. Sen böyle şeyler bilmezsin tabii.
Evet. Ha, işte
Bilmem doğru.
Vallahi içerim
Olacak,
anladın mı?
ya. Sağ
Ben öyle
olacak.
ol.
zannettim
Öğreteceğiz.
Doğru.
Getiriyor.
arkadaşlar, kusura bakmayın.
Sevmedim deme bana bana. Arkadaşlar bilet yollayanı yayına alacağım.
Evet.
<laughs> Burada
<laughs>
Ben de buradan
bekliyorum.
Hiç
takip ediyorum bunu.
Animatör.
kimse bilet yollamıyor ama.
Sen de Biletix'i takip et. Sarp Bey, teşekkürler.
Biletix'i takip etme. Nasıl yani?
Hı. Sen de burada şey...
Yani.
Ha, sen buradan mesaj kutusuna gidemiyoruz. Ha.
Mesaj kutu. Nasıl yani?
Tamam yok bir şey yok bir şey.
İçmez abi.
Neler anlattı?
<laughs> Ne istiyorsun? Ne?
O artı 99'a basma.
Biz hayır.
Bedava var oradayım diyor Anıl.
Maalesef.
Anladın mı?
Anıl.
Maalesef.
Dünyaları kazandın. Bir bilet al.
Bilet alabilirseniz arkadaşlar, bir bilet, bir bilet.
Bir bilet alana bile
Evet, ürün yerleştirmek için açmıştık.
<laughs>
Bekledik.
Yok hala.
Zor.
Neyse, okuyamıyorum bile.
Bir gün sen bunu unutursun bu arada.
Aha.
Peki o zaman madem şu anda kimsenin bilet alacak durum yok.
Evet, bitti aynen.
Biz de bu yüzden kimseyi kıracak, dökecek halimiz yok.
Canlı yayına alacak, kimseyi canlı yayına alacak halimiz de yok.
Canlı yayından kimseyi kovacak halimiz de yok bilet almadılar diye.
Doğru. Ama provaya başlayacağımız için.
Ama ben doğru konuşurum zaten.
Ha, doğru. Bu da doğru.
Zaten. 24 Eylül'de Trump'ta, 25 Eylül'de Özgürlük Parkı'ndayız.
Evet, henüz tükenmeden alın.
Henüz tükenmedi, evet. Sonra saçım girdi, saç girdi. Sonrasında bayağı gezeceğiz. Biletix'te şu anda galiba satışa açılmış olan Adana, Kayseri, Kırşehir,
Hepsi açık. Evet, Bolu falan.
Bolu, İzmirler açıldı mı?
Açık bizim.
O İzmirler açılmış arkadaşlar.
Bileti nasıl alabilirsin?
Biletix.
Biletix'ten alabilirsin.
Biletix.
Biletix'e suite yazarsan alabilirsin.
Biletix'ten alabilirsiniz. Sarp da birazdan toplu bir fotoğrafla Biletix'inki paylaşacaktır hesabından diye düşünüyorum.
Mantıklı bir şey söyledi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
İyi akşamlar.
Şey var mı? İspanya turnesi var mı?
İnşallah. Hocam burada, yapımcı burada.
Aralıkta evet. Almanya falan.
Oo.
Aa, İspanya'dan Almanya arası nedir ki be? <laughs>
Bize göre yakın.
Ya bir trenle hemen.
İspanya'dasın.
Görüşmek üzere. Sen kapat kendi yayının, kendi hesabını. Herkesin yayınına kimse karışamaz.
Kimsenin hesabı da şey yapmaz.
Kimse şey yapmaz.
Hoşçakalın.
Güzel miydi?
Harika bir yayındı. Melis, ellerine sağlık.
İyi günler.
Muhteşemdi. Çiğ köfte de çok iyiydi. Senin dönerin kadar olmasa da. Şu küçük tatlını yiyeceğim.
Hayır, bir tane sonunda kalsın.
Asla yemem çünkü formuma dikkat ediyorum.
Ay.